Dinimizde haram aylardır. Bu aylarda milli savaş yapılmaz. Milli savaş yapılmaz. Bu aylar çok bereketli ay. Recep, Şaban, Ramazan. Recep ayı ekme ayı, Şaban ayı yetiştirme ayı, Ramazan ayı da hasat, harman ayı, toplama ayı.
Bu ayların hayırlı günler olmasını nasip ediyor. Bu Ramazan'ın gelişini kutluyoruz. Bütün Müslümanlara bu bayramın bir gelişinin anlamı vardır. Nedir? Kardeşlik, birlik, düzenli ve savaşın durdurulmasının anlamına geliyor. Biz birbirimizi çok sevmeli, kardeş kardeş sarılmamız lazım. Bütün Müslümanlara Ramazan ayları hayırlı olmasını diler ve kardeşlik içinde yaşamayı dilerim. Herkese teşekkür ederim.
Recep-i Şerif ayı geldi. Şu anda Allah'ın ayındayız. Bu aylardan istifade etmemiz gerekiyor. Recep-i Şerif'in birinci, ikinci, üçüncü günlerinde oruçlarımız var. Onları tutarsak inşallah. Bu ay Allah'ın ayı, bol bol İhlas Suresini okumalıyız. Allah bu ayı mübarek eylesin. İnşallah Ramazan-ı Şerif'e de hayırlısıyla ulaşmayı nasip etsin.